Tamamız abi, devam edelim.
Efendim hayırlı olsun diyelim Şahan Bey. Sizden başlayalım. Serinin 7'si geldi. Büyük bir beklenti var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Bizim için çok güzel bir gece. Siz de hoş geldiniz hepiniz. Dediğin gibi serinin 7. filmi seyircisiyle buluşmak üzere. Geçen Haziran ayında başladık çekimlere. 1,5 ay sürdü ve zorlu bir çekim maratonundan sonra şimdi 9 Aralık'ta seyircimizle buluşacağız. Mutluyuz, huzurluyuz. İçimize çok sindi. İnşallah izleyenler de çok beğenir.
Çekimler nasıl geçti? Biraz bahsedebilir miyiz? Afişte çoban resmi, traktör var. Köy havası var galiba. Köyde geçmiş muhtemelen çekimler.
Yok, film köyde geçmiyor. Şöyle yaptık. <laughs> Yok yok, güzel bir atmosferde film çektik. Ayvalık civarında Kozak bölgesinde bir yaşam vadisi var. Orada fıstık çamlarıyla dolu çok güzel bir ormanlık alan var. Orada çektik filmimizi. 1,5 ay sürdü dediğim gibi. Yerel orada yaşayan köylü arkadaşlarımız da oynadı. Doğal insanlar da var, oyuncu olmayan insanlar da var filmin içinde. Bizim için çok güzel geçti. İnşallah seyircimize de aynı elektrik geçer, yansır.
Efendim dijital platforma çektiniz. Beyaz perde değilsiniz bu sefer.
Doğru.
Bunun sebebini gerçi biraz açıklamışsınız kendi şeyinizden ama izleyenler de öğrensinler neden oldu acaba bu şekilde karar verdiniz?
Öyle bir karar aldık bu film için. Dijital platformda seyircimizle buluşmak istedik. Bu zamana kadar işte birincisinden altıncısına kadar hep sinemada seyircimizle buluştuk. Defalarca rekorlar kırdık. 40 milyonun üstünde insanı sinema salonlarına çektik bu filmle. Ama şimdi bir dijital platformdayız. Bu da çok güzel, değişiklik.
Global bir de aynı zamanda.
Evet, yani global bir anlaşmaydı bu bizim için. Hani Recep İvedik karakterinin Disney gibi bir markayla bir araya gelmesi çok hem onur verici hem çok mutluluk verici bir şey. Bir de birçok ülkede, dünyanın birçok ülkesinde aynı anda gösterime girecek. Daha sonraki haftalarda ülke sayısı da daha artacak.
Çevrilecek mi başka dillere?
Zaten hali hazırda dublajlı şekilde yayınlanacak ve altyazılı şekilde yayınlanacak. Güzel olacak inşallah. Bu da başka bir macera.
Siz hayranlarınıza yine bir cevap verirken bilet fiyatları aşırı yüksek olmasından dolayı izleyenlerin sinemaya gitmekte zorlandığını, o yüzden de aslında bu şekilde olmasının daha iyi olduğunu söylemiştiniz. Doğru değil mi bu?
Ya aslında bilet fiyatlarından olaya girmemek lazım. Olay aslında hani şu anki koşullar maalesef ekonomik koşullar böyle bir ortam oluşturdu. Tabii ki hani Gerçek de bu. Yani sinema biletlerinin dijital platformlara oranla birazcık daha pahalı olduğu gerçeği. Biz bu filmde dijital platformda Disney Plus'ta olmayı tercih ettik. İnşallah seyircimizle de çok güzel şekilde buluşacağız.
Peki efendim, globalde olmak esprileri de globalleştirir mi yoksa yerel mi kalacak? Yapımcının böyle global espriler isteği var mıdır?
Yok, yapımcı da biz olduğumuz için öyle <laughs> bir şey istemedi. Zaten konu çok evrensel bir şey. Bir tabiat ve orman ve köy savunması aslında filmin konusu temelde. O yüzden çok evrensel bir konu, çevre konusu. Bence yabancı izleyicisinin de keyifle izleyeceği bir film olacak.
Anlayabileceği espriler var diyorsunuz.
Ne kadar izleyici bekliyorsunuz efendim?
Yani ilk defa Recep İvedik'le tanışacaklar yabancı seyirciler de. O da benim için ayrıca bir heyecan.
Gişe rekorunu elinizde bulundurmanız sizin için büyük müdür? Murat Bey'le az önce bir röportaj yaptık. Onların filmini geçtiğinizde ofisinize
Onun için yük değil miymiş?
Altın takmış size efendim.
gelip size altın takmışlar. Hemen 2 ay sonra rekorlarını geçip nasıl yorumlarsınız siz?
Evet. Onlar Düğün Dernek'le bizim Recep İvedik 2'nin rekorunu kırmışlardı. Yaklaşık 1-2 gün o rekoru kırma keyfine eriştiler. Daha sonra Recep İvedik 4 geldi ve tüm zamanların rekorunu kırmıştı. Ondan sonra da benim ofise gelip bana altın getirmişler hakikaten abi. Sayende 2 gün rekortmen olabildik. Ondan sonra yani bu iş seyircinin aslında beğenisi ve bize verdiği bir ödül diyebiliriz. Sayılar önemli değil. Önemli olan insanların beğendiği güzel filmler yapabilmek ama evet, Recep serisi Türkiye'de en fazla izlenen seri oldu.
Rekabet başarıyı getirir. Sizin bu rekorunuzu geçebilecek bir isim, bir proje olabilir mi? Sizce var mıdır? Sorduğumuzda kimse bir cevap veremiyor.
Ben de veremiyorum.
Sizin... <laughs>
<laughs> Ben de veremiyorum.
Efendim yine Murat Bey şey dedi sizin için, ikinci bir Türkiye'nin Kemal Sunal'ı olarak sizi lanse etti. Buna katılıyor musunuz?
Teşekkür ederim. Öyle onun nazik düşüncesi ama herkesin yeri çok farklı. Kemal Sunal çok büyük bir usta, rahmetli. Hepimizin gönlünde, çocukluğumuzda onun filmlerini izleyerek büyüdük. Hepimizde çok büyük etkisi ve katkısı var. O yüzden hani birinin yerine geçmek değil, hani o sevgiye, o başarıya ulaşabilirsek ne mutlu.
Buradan kaç izleyici bekliyorsunuz?
Bir izleyici beklemiyorum.
Yani kaç sayı böyle bir şey var mı? Şu kadar izleyecek, şu kadar rekor kıracağız diye. Tabii nasıl olacak? Orada bizi nasıl belirleniyor dijital platformda izlenme oranı?
Herhalde kendi üyelik sistemlerinde bir üye sayıları var. Onlar izleyecek. Yeni üyeler katılacak büyük ihtimalle filmi izlemek için. Matematikleri var. Evet.
Evet.
Geçmiş olsun.
Öznur Hanım, sizinle devam edelim. Şahan Bey'i çok yorduk.
Cama girdiler.
<laughs>
<laughs>
Film etkisini gösterdi.
Nazar abi nazar.
Kapattık ablacığım, kapalıyız.
İsmi yetiyor diyebiliriz değil mi? İsmi yetmiştir herhalde. Öznur Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Siz de bahseder misiniz?
Filmden, çekimlerden.
Ben çok mutluyum bu projenin içinde olduğum için. Çok güzel bir rol
Evet.
hayat verdim. Yani böyle bir hukuk yolunda mücadelesini veren bir avukatı canlandırıyorum.
Cevval bir avukat.
Evet, biraz cadaloz <laughs> zaman zaman. Çok keyifle çalıştım. Sette birçok şey öğrendim. Benim için harika bir deneyimdi. Filmi de çok merak ediyorum. Umarım herkes de çok sever.
Peki Togan Bey, sizi alalım efendim. Yönetmen, abi kardeş bütün projelerde. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir film?
Heyecanlıyız. Güzel bir film oldu. Siz de hoş geldiniz hepiniz. Abimin dediği gibi bu filmin yolculuğu biraz daha farklı olacak Disney'de. Daha çok insana ulaşacağını, daha çok izleneceğini düşünüyorum. Umarım siz de izleyince beğenirsiniz. Heyecanlıyız bakalım.
Peki. Şahan Bey, son bir mesajınız varsa alalım, bitirelim efendim.
Bir mesajım yok. Herkes mutlu, huzurlu, sağlıklı olsun.
Burada Cem Bey'i görmedik ama Şahan Bey çok affedersiniz. Cem Bey'e bir davet gönderdiniz mi? Özellikle devamlı Cem Bey'le şey.
Bu organizasyonu ilk defa, hayatımızda ilk defa kendi galamıza davetli olarak geldik. İlk defa bu organizasyonu biz yapmadık. O yüzden benim için çok heyecanlı. Ben de bir konuğum şu anda burada. Diğer bütün 1 ve 6 serilerindeki galaları biz organize etmiştik. Bunu Disney organize etti. O yüzden bilmiyorum kimler davetli, kimler değil ama biz davetliyiz. O yüzden buradayız.
Serinin devamı düşünülüyor mu?
Efendim İrfan Bey'den de görüş alalım.
Evet. İrfan Bey.
İrfan Bey, sizden de görüş alalım.
Görüşünüzü soruyorlar.
Görüşüm. Ben baktım güzel bir filme benziyor. Yani sette birkaç kere bulundum. Ortam güzeldi, yemekler iyiydi falan, gayet güzel, eğlendik. Yok, işin şakası bir tarafa, bence seri içerisindeki en dikkat çekici konuya sahip filmlerden bir tanesi oldu. Özellikle de bu dönemde bence bütün dünyanın kanayan bir yarasına da parmak basacağını düşündüğümüz bir konusu var filmin.
Niye erken bitirelim abi? Tamam. Hepsi konuşsun.
O yüzden hepimiz son derece heyecanlıyız.
Hepsi konuşsun.
Biz filmi izlemedik tabii. Filmi hocam Şahan bize izlettirmedi. Çok rica ettik ki abi bir korsanı çıkınca mı izleyeceğiz falan filan diye. Yok, biz izledik.
Sizin karakteriniz neydi efendim o filmde?
Ben bu Recep İvedik 4'tekinin tersine bambaşka Erdem Çökelek diye bir karakter. Yani şu anda her mahallede bulunabilecek, her köşe başında ısrarla görebilecek Çökelek arkadaşım.
Soyadınızdan da belli. Çöküyor.
Çökelek Holding'in varisi, genç varisi.
Çökelek Holding'in varisiyim, genç varis.
Yine kötü, kötü adam aslında.
Peki, çok
Evet, aynen.
Şahan Bey, eşinizle birlikte yani göz attınız mı hiç ve eşiniz bu konu hakkında bir şey söyledi mi?
teşekkür ediyoruz efendim.
Kendisi durmadan kesin.
Hayır, eşim de şimdi ilk defa izleyecek.
Evet. Peki son olarak Hakan Bey, Hakan Ural'ın size bir mesajı vardı. Siz buradan Hakan Ural.
Kimin?
Buradan bir şey söylemek ister misiniz?
<laughs> Tarzınız benziyor. Tarzınız, saç sakal benziyorsun.
Benziyor mu?
Peki, teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.